Transfer Plus ekranlarından herkese selamlar, mutlu günler. İnanılmaz bir derbiyi geride bıraktık. Herkes konuşuyordu işte Fenerbahçe kazanır, Galatasaray kazanır. Galatasaray ezeli rakibini deplasmanda 3-0'lık skorla ve açıkçası üstün bir oyunla yendi.
Evet.
Icardi'nin performansı damga vurdu. 15 dakikada bir gol, bir asist, ayağına iki top değdi. İkisi de skora etki etti. Neler söylemek istersin Zeki abi?
Şimdi işte bu kanaldan bizim videolarımızı izleyen Galatasaraylılar bilir. Hazırlık maçlarından beri Galatasaray ile ilgili hep pozitif şeyler söyledik burada. Ligin en iyi top oynayan takımının çok eksiği olmasına rağmen hızlı top çevirdiğini, Galatasaray'ın çok çok iyi yerlere geleceğini hep söyledik. Ve sonuçta Galatasaray hak ettiği yerde aslanlar gibi şu anda iyi bir puan farkıyla, hatırı sayılır bir puan farkıyla önde ama Galatasaray'ın ilk 6-7 hafta biliyorsun çok canlı yaktı hakemler. Ama Galatasaray hakemleri de yenmeyi öğrendi. Takım olarak muhteşem bir kenetlenme yaşadı ve takım bütünlüğü, emek, alın teri hepsi bir araya geldi. Galatasaray 7'de 7 yaptı. Kolay değil bak bu ligde artık öyle seri galibiyetler yakalamak, 7'de 7'ye ulaşmak çok zor. Galatasaray bunu başardı. Ben Okan Hoca'yı da Galatasaray futbol takımını da tebrik ediyorum. Gerçekten müthiş işler yaptılar ama ben yani bu kadar kolay olacağını kimse tahmin etmiyordu. Okan Hoca da tahmin etmiyordu ama maçın birinci dakikasından maç 107 dakika oynandı biliyorsun. İlk 45 dakikaya 7 dakika eklendi. İkinci yarının sonuna da 10 dakika eklendi. Genelde artık 107 dakika gibi oynanıyor maçlar. 107 dakika boyunca maçın tek hakimi Galatasaray'dı. Tarihi farkı kaçırdılar. İlk yarıda daha 3 puanı cebine koyabilirdi Galatasaray. Ama burada Jesus'un o çok övdüğümüz, ki ben de çok övdüm Aspor yayınlarında, ama B planı olmayan bir teknik direktör. Büyük maçlarda kenardan hamle yapamayan, maçı çevirecek taktik anlayışı cebinde olmayan bir teknik direktör olduğunu gördük. Hani tamam üçlü savunma de, beşli savunma de, ne dersen de ama bu kadar orta sahaya yakın kurarsanız savunmayı, işte önde de baskı yapamazsanız arkaya atılan her topta kabusu yaşarsınız. 5 toptan 3'ünde offside'de rakibi düşürürsünüz ama ikisinde offside olmayınca, o taktik işlemeyince de faturayı ağır ödüyorsunuz. Bedelini ağır ödüyorsunuz. Bütün büyük maçlarda çok kötü oynadı Fenerbahçe. Yani Trabzonspor'a karşı aynı şeyi tuzak kurup tuzağa düştü. Galatasaray'a karşı tuzak kurup tuzağa düştü.
Beşiktaş maçında yine kötü oynadı ki Beşiktaş o maçta maçın sonlarına doğru Weghorst'la kaçırdığı bir gol vardı. İyi oynayan taraftı. Büyük maçlar hiç oynayamadı. Hatta Başakşehir maçında da kötü oynamasına rağmen uzaktan bir şutla attığı golle maçı kazanmıştı. Konyaspor'a kaybetti. Böyle olunca 6 puanlık maçları kazanamıyorsanız, gol dahi atamıyorsanız o zaman nasıl şampiyon olacaksınız?
Tudor örneği vardı abi bu arada. Tudor da böyle esiyordu, gürlüyordu.
Evet.
Geldiği zaman derbilerde bir şey yapamıyordu.
Bu çok kötü bir durum. Eğer Jesus bu inadında ısrar ederse, bu futbol anlayışının dışında farklı alternatifler üretemezse sezonu tamamlayamaz. Ben bunu söyleyeyim. Bizim futbol iklimimizde Mourinho da olsa, Guardiola da olsa, Jesus da olsa eğer bir inatta, tutmayan bir inatta ısrar ediyorsa gönderilir. Ki dün Fenerbahçe Başkanı Ali Koç takımın oynadığı futbolla ilgili, taktik anlayışla ilgili soruları geçiştirerek bunu bana değil hocaya sorun dedi. Bu çok tehlikelidir çünkü yıllar önce Sadri Şener'e böyle bir soru sorulmuştu. Onu bana değil hocaya sorun, Şenol Hoca'yı kastetmişti ve sonrasında Şenol Hoca'yı göndermişlerdi. Ya iş oraya doğru gidebilir. Bak gidebilir çünkü Fenerbahçe taraftarı şu andaki durumdan hoşnut değil. Takım içinde mutsuzluk var. İrfan Can Kahveci'nin adeta kırmızı kart görmek için ya ateşe benzin bidonuyla gitti. Ya o hareket yapılır mı? Daha yeni girmişsin oyuna, kurtarıcı diye giriyorsun. Bile bile kırmızı kart görüyorsun. Hiçbir reaksiyon göstermeden çıkıyorsun. Yani Jesus diyor ki biz işte bu sene 6. kırmızı kartımızı gördük. Şunu Batshuayi'nin kırmızı kartını kenara koyarsak orada haksız yere atıldı. Diğerlerinde hakemlerin yapabileceği bir şey yok. O zaman takım içinde bir disiplinsizlik var. Ve Jesus dün doğru dürüst maçı da izlemedi. Yani kenarda volta attı, sakız çiğnedi. Sahaya bile doğru dürüst bakmadı sanki. Çok sinirliydi. Dediğim gibi yani Okan Hoca mat etti. Daha çok dersine çalışmış. Elbette ki Jesus'un dediği gibi bir maçta şampiyonluk kazanılmıyor ama Galatasaray psikolojik üstünlüğü, avaraj üstünlüğünü, ikili avaraj üstünlüğünü ele geçirdi. 5 puan farkla öndeydi Fenerbahçe. Şu anda 4 puan farkla Galatasaray önde ve 7'ye 7 yaptı. Rüzgar arkasını aldı. Şimdi bu hafta Galatasaray Cuma günü oynuyor. Hatayspor'u yenerse puan farkı 7'ye çıkacak. Fenerbahçe Antep'e 7 puan geride gidecek. O psikoloji etkileyebilir Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçe'de futbolcularda bir mutsuzluk görüyorum. Saha içinde mutlu oyuncu çok yok. Oyuncular takım için yani kenetlenmiyorlar. Birbirlerinin hatalarını kapatmak için gayret göstermiyorlar. Bir tarafta düşüşte bir Fenerbahçe var. Bir tarafta yükselişte bir Galatasaray var. Yani Galatasaray'ın bu ciddiyetle Fenerbahçe maçındaki gibi bundan sonraki maçlara dört elle sarılırsa puan farkını daha da açıp geçen yıl Trabzonspor'un ulaştığı puan farklarına yakın bir puan farkıyla şampiyon olacağını düşünüyorum. Tabii ki hakemlerin devreye girip Galatasaray'ı doğramaması gerekiyor. Böyle durumlarda olabilir. Daha önce yaşandı. Ama Galatasaray bu kadro kalitesiyle, Okan Hoca'nın formuyla gerekirse hakemleri de yener, şampiyon olur. Dediğim gibi yani Galatasaray ezici bir üstünlükle Fenerbahçe'yi yendi. Çok daha farklı kazanabilirdi. Şimdi Icardi geldi bir de. En önemlisi o. Icardi daha oyuna ısınmadan girer girmez bir asist, bir de gol attı. Attığı golü öyle böyle değil. İbrahimovic anca atar herhalde. Yani atılacak bir gol değil, biliyor musun? Çok zor yani. Orada dağa taşa vurulması gereken bir topu.
Ben öldürdü dedim pozisyonu. Ben gördüm dedim, öldürdü pozisyonu. Şok etti bizim hepimizi.
Aynen. Aynen yani topun kosinüsünü, sinüsünü, integralini, her şeyini hesapladı. Adrese gönderdi. Şimdi daha bu takım da Mata bile oynamıyor. Yani Galatasaray'ın ön tarafı çok güçlü. Stoper hattı savunması Muslera çok formda. Mertens'i çok formda. Şimdi Barış Alper'e bakıyorsun. Göz açtırmıyor rakibe. Berkan çok formda. Yani herkes çok koşuyor. Galatasaray'da dün bakıyorsun önde baskı yapıyor. Kaptırdıkları topta Fenerbahçe'den daha hızlı topun arkasına geçiyorlar. Yani inanılmaz bir kenetlenme, inanılmaz bir güç gösterisi var Galatasaray'da. Dediğim gibi çok büyük aksilik olmazsa Galatasaray bu sene rahat şampiyon olur. Bu futbolu her maçta tabii ki oynamak zordur. Bu konsantrasyonu yakalamak ama bu futbola yakın bir futbol oynadığında Galatasaray'ın karşısında kimse duramaz. Dediğim gibi en büyük transferleri şu anda Icardi oldu. Gomis'i hiç yabana atmayalım. Bu Galatasaray devre arasında önemli takviyeler de yapacak. Şimdi Dursun Özbek şunu söylemişti bundan 15 gün önce. Okan Hoca'dan transfer sorusu üzerine gelecek listeyi bekliyoruz diye. Yine çok hareketli bir transfer dönemini geçirecek. 12 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor. Savunmaya bir takviye yapacaktır. Belki sol bek alacak. Belki bir santrfor daha alacak. Bilemiyoruz yani Seferovic'i gönderirse. Ama hareket olacak Galatasaray'da, onu söyleyeyim ama bir müjde vereyim. Uzun süredir Galatasaray Paris Saint-Germain'le müzakerelerde bulunuyor. İlişkileri sıcak tutuyor Icardi ile ilgili. Biliyorsun kiralama ücretinin, yani oyuncunun maaşının 6 milyon eurosunu Paris Saint-Germain yani kulübü ödüyor. 750 bin eurosunu sadece Galatasaray ödüyor. Oyuncunun da bir sonraki yıl yani 2024 Haziran'ında sözleşmesi bitiyor. Oyuncu Paris Saint-Germain yöneticileriyle görüşüp ben Galatasaray'da devam etmek istiyorum demiş. Galatasaray'da mutluyum diye.
Galatasaray'da zaten Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur da sürekli Paris Saint-Germain'li yöneticilerle görüşüyor. Çok ben sorun olacağını düşünmüyorum. Sezon sonunda orta noktada buluşup, çünkü bir sözleşmesinin bitişine bir yıl kalıyor. Icardi de Galatasaray'da kalmak istediği için Galatasaray'da devam edeceğini, yani Galatasaray'ın Icardi'nin tapusunu alacağını düşünüyorum. Çünkü Inter yıllarını hatırla, 80 milyon euroya gelmişti Paris Saint-Germain'e. 80 milyon euroları gören bir oyuncu, golcü şu anda Galatasaray'da oynuyor. Yani bence gelmiş geçmiş en büyük golcülerden biri. Hatta en büyük golcü şu anda ligimize gelmiş, bence ligimize gelmiş en büyük golcü Galatasaray'da oynuyor. Bunun aslında keyfini yaşamamız lazım. Ligin marka değeri açısından ne kadar büyük bir golcü olduğunu gördük. Wanda Nara'yla ilişkilerini de tamamen unuttu. Artık tamamen o aşk defterini kapatıp Galatasaray'a odaklandı. Az önce istatistiklerine baktım. 7 maçta 5 gol 4 asisti var. 5 gol 4 asisti 474 dakikada üretmiş. Müthiş bir istatistik. Sezon başından beri sürekli oynasaydı herhalde şu anda 20 gole ulaşmıştı. Oyuncu sadece gol atmıyor, asist de yapıyor. Çok rahat asistler de yapıyor. Kerem attırdığı goldeki ustalığa bak. Attığı gol olağanüstü. Yani çok büyük bir güç Galatasaray için. Rakip savunmalar için bir kabus, kaleciler için bir kabus. Onu söyleyelim. Onun dışında Antalyasporlu Haji Wright'la ilgili hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın bir ilgisi var. Ama Antalyaspor oyuncuyu bırakmak istemiyor. En büyük gücü zaten Antalyaspor'un 5 milyon euro gibi bir bedel belirlemişler. Onu söyleyelim. Galatasaray'ın aslında Aboubakar'la ilgili hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın bir ilgisi vardı ama evet.
Çok soruyorlar biliyor musun Zeki abi? Aboubakar'ı çok soruyorlar. Hemen Aboubakar'a teklif yapalım diyorlar.
Ama işte Weghorst'un gidecek olması nedeniyle Beşiktaş'ın tamamen şu anda Aboubakar'a odaklandığını da biliyoruz. Büyük kıyasıya bir yarış olacak ama şu bir gerçek ki ben buna inanıyorum. Ara transfer döneminde İspanya'dan da talipler olduğu söyleniyor Aboubakar'ın ama Aboubakar Türkiye'ye dönecek. Ama bu Beşiktaş olur, Fenerbahçe olur, Galatasaray olur. Ocak ayında Aboubakar transferini bu üç takımdan biri gerçekleştirecek. Öyle görünüyor. Bir ara Galatasaray'ın Cornelius'la ilgili bir nabız yokladığını burada haber yapmıştık ama Schalke'de devreye girmiş. Schalke anlaşmak üzereymiş oyuncuyla. Kopenhag'da tutunamadı biliyorsun. Ligde gol atamadı.
Evet.
Teknik direktöre, yönetime büyük bir tepki var taraftarlar tarafından. Takımın en çok kazanan oyuncusu gol atamıyor. Tekrar Bundesliga'ya, Alman ligine dönme durumu var. Onu da söyleyelim ama Aboubakar defteri de kapanmadı. Şimdi Haji Wright'la ilgili nabız yoklanıyor. Diğer taraftan Icardi'yi tutmak için de her türlü fedakarlığı Galatasaray yapacak ama ben önümüzdeki yılda Galatasaray'ın Icardi'nin Galatasaray formasını giyeceğini buradan Galatasaray taraftarına müjdeleyebilirim.
Zaten kim gelirse gelsin Galatasaray'a, Aboubakar'ı da gelsin, Haji Wright'ı da gelsin, Icardi olduğu sürece yedek kalacak. Böyle de bir gerçek var.
Tabii. %100 yani Icardi, yani ben gerçekten bu kadar potansiyelli bir futbolu bu kadar kısa zamana bu kadar büyük işleri başarabileceğini düşünmüyordum. Çünkü bir aydır ortalarda yok. İşte Arjantin'e gidiyor. Orada ne kadar çalıştı, ne kadar tedavi oldu bilmiyoruz. Geldi, burada maç eksiği var. Ama girdi, kaldığı yerden devam etti. Yani en büyük özelliği gol atmasının yanında bu adam asist yapmayı da biliyor. Takım oynatmayı da biliyor. Yani zehir gibi golcü, öyle söyleyeyim.
Bencil değil ve Kerem'i de oynatıyor. En büyük faktör de Kerem'i oynatıyor.
Aynen. Hepsini. Yani Galatasaray'da Icardi varken sahada hiçbir futbolcu bencillik yapmıyor zaten. Icardi yokken herkes kahraman olma peşinde. Herkes ben gol atayım, ben işte kahraman olayım düşüncesinde ama Icardi varken herkes çok dikkat ediyor. Takım oyununa dönüyor. Önde yardımlaşma üst düzey oluyor ve Galatasaray bundan karlı çıkıyor. Ben dediğim gibi Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Çok formda, sabredilirse Galatasaray'ın yeni Fatih Terim'i olacak. Hatta Hatay Spor maçı ile ilgili Galatasaray taraftarının bir koreografi hazırlığı varmış. Okan Hoca'ya bir ünvan arayışı varmış. O ünvanı orada açıklayacaklar. Yani koreografide ortaya koyacaklar. Fatih Terim'e imparator dediler. Şimdi Okan Hoca'nın lakabı ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. O koreografide onun hazırlığı varmış. Okan Hoca ile ilgili bir ünvan, bir sıfat, övgü dolu bir sıfat hazırlığı içindeymiş Galatasaray'ın tribün liderleri.
Bakalım, ben de aslında çok merak ettim. Şimdi Hatay maçına kadar da zaman geçmez merak etmekten. İzleyicilerimiz de şimdi çok merak edecek.
<laughs> Evet.
Detayları artık maç günü görürüz. Diğer gelişmeleri, kalan tüm gelişmeleri akşam kaçta abi Aspor'da yayın?
23.30 gibi başlayacak. Artı futbolda Galatasaray ile ilgili daha çok özel haberlerimiz var. Kaçırmasın Galatasaraylı taraftarlar. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Hala abone olmayan Galatasaraylı arkadaşlar var. Abone olmalarında yarar var. Her şeyi en güzel detaylarıyla buradan veriyoruz. Abone olmak bedava. Ödül alma şansınız da var. Çünkü çok güzel hediyeler de veriyor Kaan kardeşimiz.
Çek verelim abi o zaman. Çek verelim hemen şimdi bir tane.
<laughs>
Kanala abone olan, abone oldum yazan ve videoyu beğenen bir izleyicimize DNR çeki vereceğiz. Bir sonraki yayında da açıklayacağız diyeyim. Topu son kez sana atayım abi. Eklemek istediğim bir şey var mı?
İşte dediğim gibi bütün Galatasaraylıları ki ne kadar dijital medyada, sosyal medyada ne kadar güçlü olduklarını, potansiyelli olduklarını, Barcelona ile yarışacak kadar büyük bir topluluğa, potansiyele sahip olduklarını biliyoruz. Onları burada görmek istiyoruz. Çektiğimiz videoları izledikten sonra like atmayı unutmasınlar. Soru, görüş önerileri de benim için çok önemli. Tek tek okuyorum. Ona göre hazırlanıyorum. Bu akşam da Artı Futbol'u kaçırmasınlar. 23.30'da aspor karşısına bekliyorum bütün Galatasaraylıları.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güle güle.